Taksim Gezi Parkı eylemlerine ilk günlerde ilgi göstermeyen medya, reklam ajanslarınca adeta tehdit edildi. Fütursuzca televizyon kuruluşlarının tek gelir kaynağı olan reklamları iptal edeceklerini açıkladı birçok firma. Bu eylemlere desteğin ötesinde bir nevi medyayı cezalandırma yöntemiydi. Çünkü bu uluslararası firmalar oynanan oyunun bir başka sahnesinde çok önemli bir role sahipti ve medya kuruluşlarını reklamları kesmekle tehdit ederek yola getirebileceklerini sanıyordu. Firmaların yaptırım kararlarına ilk tepki Başbakan Erdoğan'dan geldi.
Bunu bu olaylarla bağlantılı olarak yapıyorlarsa bunun bedelini onlar da çok ağır öderler.
Bu uyarıya rağmen birçok yabancı menşeili olan bu markalar reklamlarını iptal etti.
Yani onlar bunu bu şekilde yapıyorlarsa.
İşte o markalar. Unilever, Eti, Sarelle, ING, Anadolu Hayat, İş Bankası, PASABAHCE, VISA, IKEA, KOÇ, SABANCI, FRITOLAY, PEPSI, DOMINOS, VODAFONE, FINANSBANK, ECZACIBAŞI, HAYAT KIMYA, LOREAL, JOHNSON & JOHNSON, PINAR, Pegasus, Aksa, Banvit, Tuborg, Soyak, SABANCI Grubu, Kia. Peki %90'ı yabancı olan firmalar hangi reklam ajanslarıyla çalışıyor? Sektördeki reklam pastası dünyada 4 büyük kuruluşun elinde. Bu holdingler New York merkezli Omnicom Group'la Interpublic Group, Londra merkezli WPP ile Paris merkezli Publicis Group. Bu dört kuruluş Musevi sermayesinin reklam sektöründeki temsilcileri olarak biliniyor ve Türkiye'de birçok yerli firmayla işbirliği halindeler. Yıllık gelirleri dudak uçuklatacak türden. Dört büyük kuruluşun yıllık gelirleri 10 ila 16 milyar dolar arasında değişiyor. Reklam ve iletişim firmalarının Gezi Parkı eylemlerinde ön sahalarda olmasa da göstericileri yönlendiren olarak aktif olarak yer aldı. Çünkü kitleleri yönlendirmek, kontrol altında tutmanın en kolay yolu. İnsanları düşünmelerine fırsat vermemek ve sürekli onları meşgul etmekti. Onlar da öyle yaptı. Reklam ajansları gösterilerin kitlesel eyleme dönüşmesi, Türkiye geneline, yurt dışında Türklerin yaşadığı yerlere yayılması için organize halde kamuoyu oluşturma çabasına girişti. Öncelikle AK Parti karşıtlığı fikrinden vazgeçildi. Toplum üzerinde çevre katliamı yapılıyor algısı işlendi. Çünkü bu algı çok daha geniş bir kitleyi harekete geçirebilirdi. Twitter, Facebook ve LinkedIn gibi sosyal paylaşım alanları bu iletişim ajansları için uygun ortamlardı. Gençlerin bu olaylara ilgisini çekmek için yaratıcı slogan ve yaratıcı afiş fikri üretildi. Gençlerden öneriler istendi. Elma Alt Shift, Mediacat, Siko Dijital, Pazarlamasyon, Elma Elma ve Alameti Farika gibi reklam ajansları eylemlere resmi sosyal medya hesaplarından açıkça destek verip takipçilerine çağrılar yaptı.
Ajanslar 3 gün boyunca Twitter'ın Türkiye ve Dünya etiket listesinin bir numaralı başlığının Diren Gezi Parkı olmasını sağladı. Sanal kimlikler oluşturdular. Taci Kalkavan, Kutup Zencisi, Argostroloji ve Puka gibi sahte Twitter hesapları bir hafta boyunca gösterilerle ilgili açılan etiketleri TT listesine soktu. Bu hesaplardan tüm takipçilere sürekli olarak eylemlere katılmaları çağrısı yapıldı. Yapılanlar bununla da sınırlı değildi. MediaCat isimli şirket Gezi'ye yaratıcı destek adıyla hashtag açtı. Taksim Gezi Parkı eylemleri için üretilen sloganları tek çatı altında toplayan MediaCat, resmi Twitter hesabı üzerinden de Taksim'deki olaylarla ilgili yüzlerce tweet attı. Kışkırtıcı girişimlerin ilk sırasında ise bir ilan geliyor. Reklamcılar New York Times gazetesine ilan verdiler. 53 bin dolar tutarındaki bu ilan iftira, yalan dolu ifadelerle doluydu. Türkiye'de kadın hakları kısıtlanıyor. Azınlık haklarında geriye gidiş var. Gazeteciler cezaevine atıldı. Seçilmiş siyasetçiler cezaevine konuldu. 12 Eylül 2010 günü yapılan referandumla birlikte yürürlüğe giren anayasa paketinde kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık hükümleri yer almasına rağmen ilanda kadın haklarının kısıtlandığı öne sürüldü. Ayrıca mallarına el konulan azınlık vakıflarına bu malların iadesi için tarihi adımları atılmış olmasına rağmen gazeteye verilen ilanda azınlık haklarında da geriye gidiş olduğu savunuldu. Gazetecilerin cezaevine atıldığı, seçilmiş siyasetçilerin cezaevlerine atıldığı iddiaları da bu gazete ilanında yerini aldı. Gazete ilanının finansmanını Indiegogo platformu adı altında faaliyet gösteren Murat Aktihanoğlu, Oltaç Ünsal ve Duygu Atacan isimli ABD'de yaşayan Türk vatandaşlarının sağladığı ortaya çıktı.